Merhaba arkadaşlar, ben Samed Koç. Bayağıdır video çekmiyordum biliyorsunuz. Anam çıkar çıkmaz adam valla. O yüzden video çekmeye karar verdim. Şeye girecektim. Deyiverin şunu. Yeni çıkan neydi ya? PUBG gibi olanı vardı ya bunun. İsmini unuttum. Battle Royale, Battle Royale. Ona girecektim. Kabul etmedi beni haritaya. Ben de buna girmek zorunda kaldım. Neyse. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Bayağıdır en son videomdan beri neredeyse bilgisayar başına oturmuyorum. En son videomdan beri bir 5 dakika falan oturmuşumdur bilgisayara. Ana bu şeymiş ya. Farklı adammış ya. Neyse. Al, ben ne yapayım? Anam. Bu adam manyak mı ya? Abo. Oynamayı unutmuşum ben de. Neyse. Bundan sonraki videom PUBG Lite gelecek galiba sanırım, tam emin değilim. Bir Zula'nın şeyi daha garip ya böyle. Birinci şahıs. Ben sürekli PUBG oynuyorum. Telefondan oynuyorum ama o yüzden video çekemiyorum. Bunun grafikleri falan, oynanış şekli falan daha garip olduğu için daha tam beceremiyorum ben Zula'yı ya. Abi bu ne ya? Oo. Abi bu çok kasıyor ya. Bunu görüyor musunuz? Bayağı kasıyor. Saniyeler bile duruyor arada bak. Kaç ping var ki?
Aha, al. Nereden geldin gördün hemen öldüm ben. Çok kasıyor ya. Ama şu an tüm moralim alt üst oldu. Pingim kaç benim? 89. Ping yok diye gösteriyor ama var. Hem de nasıl ping var. Ben de bu şans varken arkamdan biri gelmezse ben de bir şey bilmiyorum. Oğlum bu ne? Adam Hesoyam yazdı herhalde son anda. Of. Evet. Onlar daha az kişiler ve yeniyorlar. Oo, ilk kilim. Beni tebrik etmeniz lazım. Kill aldım. Evet. Bana madalya takacaklar birazdan. Obaley. Hadi be, ayağından vurdum. Lan kaç kaç kaç. Lan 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 lan. Bombayı attım mı ben?
Bu taraftan basıyorlar. Of, şu M93R var ya. Bütün nişancıların en büyük şeyi ya. Çok gıcık bir silah. Sizde olunca iyi de adamda olunca çok kötü oluyor. Ben bu hatayı nasıl yaptım da sokut girdim. Aha. Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim. Eyvallah eyvallah. Rabbim sana da nasip etsin kardeşim ya. Aha yakalandık. Aha. Aa, oyundan attı. Neyse.